Şimdi ufak bir e, P R paketi gelmişti. Bunun videosunu çekmem gerekiyor TikTok'a. Manuka bana çok tatlı şeyler göndermiş. Size de göstermek istiyorum. Bu şekilde bir etek altındaki. E, belli olmuyor. Ayakkabılar babet giydim altına. Ve bu çanta. En sevdiğim part bu çanta, gerçekten çok rahat, kullanışlı bir çanta. Adı da markanın Manuka. Burada bulabilirsiniz. Bir sürü güzel şeyler var ve hepsi gerçekten çok güzel duruyor. Tasarım, kumaşı vesaire.
Bilmiyorum şu an kesin.
Yok hayatım, çok güzelsin.
Evin eşeği küçük sevimli köpeği.
Herkese selam. Antika pazarından aldıklarımı size de göstermek istiyorum. Öncelikle gittiğim an Herschel'in böyle çantasını gördüm. Orijinal ve bunu aldım. Ve böyle bir kitap aldım. General Physics yazıyor. İngilizce bir kitap. Fizikle alakalı her şey var. <laughs> Kitabı çok beğendim. Yapısını, dışını falan ansiklopedi gibi geldi. Sonra şöyle bir kap aldım. Bu kapların içine çok güzel kullanışlı şeyler koyuluyor. İçinde de defne yaprağı vardı. Her neyse, ben de çaylarımdan birini koymayı düşünüyorum bunun içine. Şöyle çok tatlı bir ayakkabı bence. Hem de orijinal Timberland. Çok tatlılar. Küllüğe ihtiyacım vardı. Şöyle çok tatlı antika bir küllük buldum. Bunu aldım. Şöyle daha küllük aldım. Midye şeklinde, altında şey var. Bunu böyle yüzüklük olarak falan da kullanabilirim. Henüz karar vermedim ama karar vereceğim. Şu ikisi. Polo'nun üstü vardı. Bunu aldım. Böyle bir ayakkabı. Tam yazlık bir elbise. Bunu da diyeceğim. Çekeceğim size. Böyle bir kitap. Bu kitap da Global Strategies bir işletme kitabı. <laughs> Çok tatlı bir şey. E, sigaralık.
Ve böyle bir peçetelik aldım. Hatta şimdi bunu takacağım. Gelin birlikte takalım. Bence bayağı tatlı oldu. Aldığım elbiseyi denedim ve elbise çok güzel oldu. Altına da aldığım diğer botları giydim. Bu arada her şeyi denedim ama her şeyi çekemedim de bu elbiseyi çok beğendim. Yani gerçekten giyerim. Ve son olarak bir şey daha unuttum. Şöyle bir bileklik aldım. Ay düştü. Herkese selam. Şimdi bugün e, buradayız. Naz burada.
Nelos. Ha dur, çekiyor musun?
Laden burada.
<laughs> Bayağı.
Herkes burada.
Video olmadı.
Yemekleri yediğimiz için yapamadık. Şimdi Cem'e gideceğiz ama oraya çekeceğim.
Cheers.
Zo ve Laden'le birlikte Çengelköy'e gidiyoruz.
Çengelköy'e gidiyoruz.
Cem diye bir arkadaşımız var. Onu ziyarete gideceğiz. Ameliyattan çıktı.
Soğan çıktı ama. <laughs> Onu şarap götürüyoruz.
Şimdi çakmak. Bu arada Cem.
Çakmak almış.
<laughs> Cem gemi almaz.
Evet.
<laughs>
Cem, Cem'in diğer hediyesi.
Aynen. Diğerisi de çikolata ve çakmak. Çakmağın çok güzel bu arada.
Çok güzel. Ama çalışmıyor.
Aynen.
Bir doldurmak
Bayağı
Madrid ayısı.
lazım onu.
tatlı.
Hayır ya.
Hediyesi.
Evet, pin.
Evet, benimki de şöyle geliyor.
Hemen
Bir dakika. Benimki de bu.
takalım.
Ben onu doldururum. Çalışır çalışır yani. Bunlar da benim hep.
Böyle canlı yayın açsam falan bayağı tutabilir bence.
Tutar bence.
Bence de tutar. Canlı yayından da ötesi mesela bence konsept olarak da bu şarkılar hani tam iki gece de akıyor ama böyle bir pazar öğleden sonrası da çok güzel akmadı mı?
Evet evet.
Ay evet, bu tam bir pazar aktivitesiymiş bu arada.
Aktı abi ne?
Şu mu çalışıyordu?
Aynen.
Evet, bu sefer duydum.
Anladım.
Aynen. Bunda da var.
Evet. <laughs> Duymuyordu ya. Bunda da varmış.
Bunda net var bu arada.
Bunda da var diyor.
Şunlar ne işe yarıyor?
Neyler?
Şu.
Onlar farklı farklı şarkılar. Mesela buna dokunduğun zaman çok dokunmuyorsun o yüzden. Atıyorum bir yandan şuna koydun.
Aynen buranın ekibi şeyinde. Yo.
En son çok çirkin bir böcek vardı.
<laughs> Bakabilir miyim?
Niye şeyim bu? Asla söylemedim Nazlı bunu.
Ben hatırlıyorum.
Ben sordum, hayır.
Gerçi söylemiştim galiba.